Ankara'daki durum.
Ankara Kızılay Meydanı'ndan hem Taksim Meydanı'nda hem de bütün yurttaki meydanları direnen Türkiye halkını selamlıyoruz burada.
iki Haziran iki bin on üç.
Saat ikiden beri yurttaşlar toplanıyor. İlk toplanma anından itibaren polis yine uyarıya çok fazla gerek duymaksızın hemen müdahale etti. Ardından yurttaşlar Kızılay Meydanı'nı bir anda doldurdu. Onu hemen söyleyelim. Dünden farklı olan şey buydu. Çünkü polis, emniyet güçleri kuvvetlerini Kızılay Meydanı'nın göbeğinden bugün yurttaşın kararlı duruşu sayesinde geri çekmek durumunda kaldı. Peki nereye çekildi bu kuvvetler? Ee, Başbakanlık binası var. Hemen Kızılay Meydanı'nın elli metre ötesinde. Ee, onun da bir yüz metre ötesinde meclis binası var ama esas kuvveti Başbakanlık binasının önüne topladılar ve saat ikiden bu yana da aralıksız bir biçimde biber gazı var. Bir e, not verelim. Emniyetin envanterinde e, nasıl geçiyor, hangi isimle adlandırılıyor ama burada bir bomba atılıyor ve e, çok yüksek ses desibeli olan bir bomba bu. Atıldığı andan itibaren bütün Kızılay'ın e, camları titriyor. Yani çok yüksek sesli bir e, bomba, yüksek desibeli olan bir e, bomba atılıyor. Bilemediğimiz için emniyetteki envanterini tam ismini veremiyoruz. O bomba şu anda da e, atılıyor. Belki duyuyorsunuz sesleri. Atıldıkça da yurttaşın öfkesi, yurttaşın tepkisi ve A K P istifa, hükümet istifa, Erdoğan istifa e, sloganları daha da gür bir biçimde çıkıyor. Şu anda telefonlar, üç G cihazları vesaire zor çekiyor. Telefon bağlantısı için alanı biraz daha tepeden gören bir noktaya uzaklaşmak durumunda kaldım. Alanın tam göbeğinde şu anda e, İşçi Partisi'nin flamalarını görebiliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, e, Türkiye Gençlik Birliği Atatürkçü Düşünce Derneği'nin flamalarını şu anki görüş açımla alanın tam e, ortasına görebiliyorum. Bu e, flamalar, bayraklar var. Bunun dışında tabii çok farklı örgütler, kesimler var. Onları şu anda gözüm e, görüş alanımın dışında. E, yalnızca Kızılay Meydanı değil aslında. Kızılay'a bağlayan yollarda da çeşitli yurttaşların toplanmaları var. Ancak polis de o noktalara, ara noktalara e, yoğun biber gazı atarak buradaki bu noktaya e, gelmelerini engelliyor. Ankaralı yurttaşlar için şunu söyleyelim. Sıhhiye yönünden e, ve e, Tanlağan yönünden, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bulvarı üzerinden şu anda görebildiğimiz ve bilebildiğimiz kadarıyla alana giriş çıkışlar e, rahatlıkla yapılıyor. Ancak Meşrutiyet Caddesi ve e, meclis tarafından e, yani Ankara'nın Çankaya semtinden üst taraflardan gelmek isteyen yurttaşlar zorluk yaşayabilir. Buraya gelmek isteyen e, yurttaşlarımız bu bahsettiğim Sıhhiye ve e, Atatürk G M K Bulvarı üzerinden e, bu noktaya gelmelerini söylüyoruz. E, dediğimiz gibi yani buradaki tablo şu an için bu. Eğer e, görüntüleri e, evet ya.
Mehmet, bir, bir sorum daha olacak. E, dün Ankara'da çok ciddi yaralanmalar yaşandı polis müdahalesi sonucunda. E, hatta koma altında ezilen bir yurttaşımız dahi oldu. E, ciddi yaralanmalar vardı. Bugün de yaralanmalar söz konusu mu? Çok ciddi yaralanmalar. E, bu konuda şahit olduklarım neler?
E, evet, şu anda ara sıra ambulans e, alana giriyor, çıkıyor, bazı yaralanmalar oluyor. E, ondan sonra geri çıkıyor. Tabii e, dediğim gibi dün tomalar e, ve polisin müdahale araçları e, Kızılay'ın göbeğindeydi. Bugünse yurttaşın dediğiniz gibi az önce yani e, geri adım atmaması üzerine polis buradan kuvvetlerini çekti. Şu anda tomayla müdahale yapılmıyor. Dünkü ortaya çıkan tablodan sonra dün ne olmuştu? Dün yurttaşlar burada tomanın altına, o ezilme olayı yaşandıktan sonra kendilerini tomanın altına bırakmışlardı. Dün ne olmuştu? Bir yurttaşımız polisin e, ateş etmesi sonucu gerçek mermiyle ateş etmesi sonucu başından yaralandı ve e, ağabeyiyle bugün e, özel bir röportaj yaptık o yurttaşımızın. E, şu anda o yurttaşımız hastanede ve durumu çok ciddi. E, ciddiyetini koruyor, kritik. Başbakan Erdoğan bugün e, ciddi bir yaralanma olmadığını, insanların tomaların altında ezilmediğini söyledi. Ancak ulusal kameraları, ulusal kanal kameraları bunları an an kaydetti. Şu anda yoğun bir biber gazı bombası atıldı yine ama atıldığında ne olduğunu hemen söyleyeyim izleyenlerimize. Daha geride duran yurttaşlar var. Onlar da şunun için ön tarafta olup da biber gazı yiyip biraz e, dinlenen yurttaşlar. Orada bir hareketlilik olduğunu hemen arkadakiler ön cepheye geri gidiyor. Oradakiler de dinlenmek için geri çekiliyor. Yani insan burada e, yani bir kurtuluş savaşı vermiş ülkenin evlatları, torunları herhalde böyle davranır. Ancak böyle davranırdı diyebiliyor. Bugün Ankara'da eğer gelmeyen varsa, bilmiyorum gelmeyen var mı? Yüz binlerce insan var. Gelip buradaki duruşu, kararlılığı ve geri adım atmamayı bugün burada öğrenmek isteyen öğrenebilir. Şimdilik aktaracaklarım bu şekilde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Mehmet. Kolaylıklar.